Merhabalar, bir Nisan ayının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben kartlarımla her gün olduğu gibi burada karşınızdayım. Her sabah söylediğim gibi beni takip eden, beğenen, yorum yapanlara özel kartlarımı burada her sabah size anlatıyorum. E, videoların tamamını da öncelikle YouTube'a da yüklüyorum. Hani video yarım kalmış ya da şöyle olmuş demeyin. Birazcık uzun <laughs> konuştuğum için. E, dün biliyorsunuz ki Venüs Boğa burcunda seyrine başladı. yirmi üç Mayıs'a kadar e, Mars ve Neptün'ün de kavuşumları var şu anda. O yüzden de düşünceler, e, zihinsel konular, şifalandırma konuları, bunların desteğini almak. Tabii ki bunlar olumlu yanları, kişinin kendine katacakları, bu arada olan negatif şeyler de aslında sizin fark etmeniz ve kendinizi şifalandırmanız gereken yerler olabilir. Genel bakmak, haritayı bütün olarak almak, e, her zaman faydalıdır. Bunu söyleyeyim. Şimdi gelelim bakalım günün kartı bize neler söyleyecek. Yarın sabah da ayın kartını sizler için çekeceğim. Evet, eylem kartı geldi. Hareket enerjimizin yüksek olduğu, ateş elementinde yüksek olduğu bir gün geçirebilirsiniz. Bunu geçirirken de yaşadığınız şeylerde zafer kazandığınızı düşünebilirsiniz. Fakat bunlar olurken konuların arka planına da bakmakta fayda görüyorum. Ee, her şey olurken tabii ki olumlu yanları mevcut fakat negatif yanlarının da olabileceğini, olanların belki sizin arkanızda bilmediğiniz ya da sizin, e, görmediğiniz durumlar yarın bir gün karşınıza çıkarsa da şaşırmamanızı öneriyorum. Güzel bir gün, keyifli bir gün, e, kazanımların bol olduğu bir gün, e, verdiğiniz emeklerin artık sonuçlarını alabileceğiniz süreçler. Özellikle de, e, şimdi başladığınız olayların Haziran ayında sonuçlarını alabileceğiniz süreçler içerisinde olabilirsiniz. E, güzel bir süreç olsun, kolaylıkla geçsin. Hepinize katkı olsun. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.